Merhabalar, nasılsınız bakalım? Bugün otuz Temmuz Perşembe güncelleştirme notlarına bakacağız. Ee, bu arada Arife'ye denk geliyor. Kurban Bayramımızı da ben kutluyorum. Evet arkadaşlar, e, şimdi birlikte bakacağız. Ben sadece sayfayı açtım ve oyuna girdim. Bakalım neyle karşı karşıya kaldık. Evet arkadaşlar, öncelikle Mithril Check eşyası satışa oyuna eklenmiş. Mithril Check'in ta, e, adeti yani alacağınız şey on G B olarak fiyatlandırılmış. Mithril Check eşyasını e, skill sıfırlamanın yanındaki N P C'den temin ediyormuşuz arkadaşlar. Bakalım. E, Mithril Check eşyası N P C'den alındıktan sonra sadece bir kere trade edilir. Oo. Yani adamla anlaştın. Gittin kırk G B'lik aldın. Yani dört tane aldın bundan. Adama vereceksin. Adam onu başkasına veremeyecek. Aldığı gibi kırdırması lazım. Evet. Sadece bir kere trade edilebiliyormuş. Başka bir oyuncuya eşya verdikten sonra trade edilemez. Evet. Onu geçtik. Anasını satayım. Yine vergi eklemişler ya. Sen adama on G B veriyorsun. Adam onu gidiyor kırdırıyor, satıyor. Satarken de kırdırıyor N P C'den. yüzde üç oranında bir kesinti. O zaman dokuz G B, ha burada varmış lan. <laughs> Ne hesabını yapıyorum. Evet, bayağı bir kesinti oluyor. Bayağı bir kesinti olmuş yalnız. Yani yüzde üç bir. Yani arkadaşlar, e, aldığınız, e, sattığınız ürünü, aldınız bu Mithril çekini, gittiniz kırdırdınız, sizin hesabınıza on G B gelmiyor maalesef. dokuz yüz yetmiş M geliyor. Bunu da belirtelim. Ee, üstünüzde işte para varsa o kadar alabilirsiniz diyor. Ee, bu geçen haftaki güncellemede, geçen değil diğer haftaki güncellemede gelen Empire Emblem satışı sona ermiş. U I, yani bu ayarlardaki zoom muhabbeti galiba. Onu bakalım. Şu. Bu ekranın şu şeylerini zoom yapıp yükseltip şey yapabiliyorsunuz galiba. Aynen bu şekilde. Bu ayarlara ne olmuş? Onu bakalım hemen. Bazı düzenlemeler gerçekleştirilmiş. J R'deki e, skor sorunu çözülmüş. Evet. Bu da J R'de öldürdüğünüzde ya da karşı taraf sizi öldürdüğünde yukarıdaki tabelada skor yazmıyordu. Bunu da düzeltmişler. J R'ye Dungeon Knight. Dungeon Knight isminde hedef alınamaz ve atak yapılamaz yaratık eklenmiş. Aa, bu şey de vardı. Delos'ta da var. Bir katında. Bu bandikotlara benzerken benzeyen yerdeki odada var bir tane skeleton.
O size vuruyor ama siz ona vuramıyorsunuz. Öyle bir şey galiba. Yaratık A F K kalan oyunculara rastgele bir tanesine saldırı yapacakmış. Allah Allah. Yaratık bölüm tamamlandıktan sonra alandan orta, ne? Alanda ortaya çıkmaktadır. Evet, A F K kalmayı önlemek için herhalde böyle bir şey yapılmış. Oyun içi Options bölümüne Terrain Quality yani alan kalitesi eklenmiş. Hemen bakalım ona da. Hangi tarafa eklenmiş? Tek option'a eklenmiş. Evet, bu alan arazi kalitesi herhalde. High bende. Bunu düşürmek için ha, bu şekilde e, alan arazisini ayarlıyoruz. Bakalım en düşüğünü yapalım. Fark edecek mi burada? Etmedi. Neyse çok oynamayalım şimdi, bozmayalım bir anasını. Evet, arazi kalitesini de eklenmiş. Onu da gösterdik ayarlardan. E, Rezerve Twin Dragon Jamadar'ın eşyasında bulunan tek sorun düzelmiş arkadaşlar. Launcher'da oluşan sorun çözülmüş. Sorun sebebiyle başlat tuşunun çalışması için ha, evet bu güzel olmuş. Çünkü bende de oluyordu bu, sık sık üç dört beş kere basınca anca oyunu açıyordu. Launcher'dan oyuna geçiyordu. Bunu da düzeltilmiş. Oyun içi video çekme kalitesi de bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p olacak şekilde güncellenmiştir. Video çekimi için gereken kodek dosyasını internet üzerinden araştırıp bulabilirsiniz diyerek bitirmişler. Evet arkadaşlar, e, bu güncelleme notları bu şekilde. Yine yani sayfa dolu olsun diye herhalde eklenmiş. Sadece e, tamam kardeşim mitil çeki ekledin de niye vergi koyuyorsun? Pazarı bitirdiler bu şekilde. E, tamam oyun sadece pazarcılık üzerine değil fakat vergi yani Türkiye ile yarışıyor şu an. Türkiye'de de biliyorsunuz her şey vergi. Burada da vergi. Oyun yani oyun ne bileyim bir şey diyemiyorum. Ee, sizce nasıl olmuş bu güncelleştirmeler? Yani e, aklınızda bir şey varsa yorumlarınızı bekliyorum. E, fazla bir şey yok. Boş konuşup uzatmaya da gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.